Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fenerbahçe Samsunspor Süper Kupa yarı final maçının yorumunu yapacağım. Aslında baktığın zaman Fenerbahçe maçı iyi başladı. Samsun biraz tutuktu. Biliyorsunuz Samsun'un en önemli silahı Musabba'yı da Fenerbahçe kadrosuna kattı. Ve Musabba <clears throat> Kerem ikilisi işi bitirdi. Yani Musabba gerçekten iyi bir topçu. Samsun'dan da biliyoruz zaten. Samsun fazla direnemedi bana göre. Bence iyi hazırlanmamış. Samsun iyi hazırlansaydı bu kadar kolay teslim olmazdı. Doğru düzgün Samsun'un pozisyonu bile yok. Fenerbahçe gayet iyiydi. Pozisyonlara da girdi. Yalnız Fenerbahçe bana göre tam kadro sahadaydı. <clears throat> Fenerbahçe'nin forveti de <laughs> akşam bence görevini yaptı. Adamı çok eleştiriyordular. Jhon Duran'ı çok eleştiriyordular. Adam gerçekten akşam görevini yaptı. 2 tane gol attı. Fener attı. 3. gol zaten ben buradan televizyondan izlerken dedim zaten offside bu. Çok sevindiler ama yani pozisyon burada ben televizyondan bile gördüm offside. Hakemler o kadar ne inceledi ben onu anlamadım. <clears throat> Ya televizyondan bile topa vurulduğu anda offside olduğu gözüküyor Skriniar'ın. <clears throat> Ne o kadar uzun süre niye inceledi ben onu anlamadım. Fenerbahçe'ye rahat bir galibiyet aldı bana göre. İyi de oynadılar. İşte <laughs> şimdi Galatasaray'la final oynayacaklar. Hallerini düşünüyorum, ne olacaklar acaba? Biliyorsunuz finalleri Galatasaray çok iyi oynar. <clears throat> Fenerbahçe'de elinden geleni yapacaktır yani. Adamlar en azından bir kupa alsınlar ya. Adamların da bir tane kupası yok ya. En azından bir kupa alsınlar yani. Ben Fenerbahçe'nin elinden geleceğini yapacağını düşünüyorum ama Galatasaray'ın bu kupayı finalde Fenerbahçe'ye bırakacağını hiç zannetmiyorum. Galatasaray da oynadığı maçta çok iyiydi. Fenerbahçe de bu maçta iyiydi ama Fenerbahçe'nin ufak tefek esosları var yani. Ben maçı izlerken gördüm. <clears throat> Yani Samsun hiçbir varlık gösteremedi ki. Yani Samsun eksik kadrosu da eksik bana göre. Eksik kadro. Bir de işte en önemli silah Musabba'yı da Fenerbahçe'ye verdi. Zaten maçı Musabba bitirdi yani. Getirdiği toplarla, açtığı toplarla, verdiği paslarla. 2 gol 2 pasla ondan geldi. <clears throat> İyi bir topçu aldı Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi bu konuda tebrik ediyorum. Fenerbahçe Samsun'u yıktı bana göre. En iyi topçularını aldı. Bir de böyle bir maç öncesi <clears throat> Samsun için iyi olmadı bence. Buradan Samsun'a da lig maçlarında, Fenerbahçe lig maçlarında başarılar diliyorum. Yalnız şunu söyleyeyim.
Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa finali oynayacaklar. Yani iyi olan kazansın diyorum ya. Galatasaraylı olarak iyi olan kazansın diyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.